So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now.
Yas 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 krey.
Don't try to stop me now. Yeah. It's too late.
Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzda bize Onur ve Emre kardeşim eşlik edecek. Umarım güzel maç olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Oyunumuza geçelim. İyi seyirler.
Oha 2 5.
Gene gitti.
Ben Allah.
Kar çıktı buradan da.
Ya gelme buraya, niye geldin ya?
Nerede?
Silah yok bende. Aşağıdalar lan. Attım içeride.
Oo, her yer adam dolu. Beyler yok mu bir tane pompalı pompalı falan?
Piç bak ya, kilimi çaldı ya.
Bak ya.
Beyler yukarı çıkın. Oo, adam gelmiş. Hayırdır lan?
Şu yukarıdakini al.
Oh yeah, karla baydım.
Süpersin. Diğeri.
Ama Emre beni bloklama, arkamdan çık kanka.
Tamam.
Çıktım sandım beni bir sal ya.
Buradan silah bakayım diyecektim de.
Al Uzi'yi al. Al Uzi'yi al. Yukarı görüş at. Yukarı görüş at. Bekleme orada, bekleme orada.
Bekle şu şarjörü.
Gel yukarı, gel yukarı, gel yukarı, yukarı, yukarı. Ha, oraya aldı biri. Gel yukarı Onur.
Atıyorum, görüş atıyorum.
Attım ben, attım, attım ben, gel.
Ah be, ben de.
Güzel burası, temiz. Onur, adam var mı aşağıda?
Yok kanka.
Emin miyiz? Helal sana. Tepemize adam inmiş olabilir mi? Emre dürbün var mı Emre? Emre dürbün var mı?
Yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok ya.
Güzel abi, güzel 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 güzel. Şu botları da alayım. Onur temiz mi orası? Onur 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 Onur.
Ben kaleye geçmem abi. Abi pas ver abi abi.
Görmedim mi? Yok mu görüş?
Yok da aç, ben ta anasını şeyinde vurdum. Morlu muydu bot?
Yo.
Pıt.
Bot var burada da bir tane. Levo.
Geldim geldim. Emre Emre içeri gel Emre, çok açık kalma. Nerede Onur?
Benim önümde lan, benim önümde.
Tamam aldım. Emre böyle gel.
Biz de görelim be.
Kanka sukul çatı, sukul çatı. Baygın. Baydım onu.
Bitirebiliyorsan bitir ya.
Yok içeri, şu içeri girdi. Gösterirler kendileri birazdan. Skula oynuyorum. Skula vurdum bir tane. Bayıldım bayıldım bayıldım. Kapıyı aç abi, kapıyı aç. Al beni seri. Skul hala çatıda.
Sağ temiz gibi duruyor ama.
Skula koydum bir tane. Skula vurdum bir tane. Sağ taraf nereye oynuyor acaba? Ben de vurdum birini. Onların biri bana vurdu. Sen nasıl yemedin lan onu?
Biri şu tarafta bir yerde. Tepeye çıktılar ya. Dürbünüm yok, dua etsin ha.
Skulda biri baygın.
Dikkat et. Sağ.
Hop baydım oraya. Tepede birini baydım. Duvarda baydım.
A few moments later.
Bomba geldi.
Abi yemeyin. Tamam tamam.
Biri baygın.
Hangisi baygın?
Arkadaki.
Tamam bitti burası.
Tamam.
Burayı hemen alıp abi yukarı bakmamız lazım. Hemen buraya almamız lazım. Alacağımızı.
2 hours later.
Arka tarafı kesin buraya göstermeden.
Arka tarafa drop düştü yakına.
Tamam buraya göstermeden oraya bakın. Buraya göstermeden oraya bakın beyler.
Onlar alana ölmüş olabilir mi ya?
Yok ki ben alacağım onları kanka, sen dert etme. Birini aldım.
Neredeler? Görüldü at.
Kanka gelemezler gelemez. Halledeceğim ben. Bu taraftan geliyor işte kanka.
Ters oynama, o taraf sıkıntı.
Ya ben tepeye attım ya. Gelirim ben. Dur şu tepeden
Oo.
Aa.
Tamam tamam. Size mi sıkıyor?
Drop'a gidiyor biri.
Tamam drop öldü. Drop öldü. Bana yardım lazım. Bana destek lazım.
Sen ne taraftasın?
Geliyorum.
Onur oradan buraya baksana. Önümde bir yerde biri var. Sol tarafta bir yerde. Solumda bir yerde.
Ha görüş attı. Sen mi attın görüş?
Ben attım, ben attım.
Kanka benim burada görünen kimse yok. O direkt öldü.
Tamam.
Bak araçla gidiyor biri bak. Drop'a doğru geliyor biri.
Ah be Onur'a gidiyor.
Biraz işledim ben birini.
Tamam tamam durdu. Onur alacağım onu. Hop vurdum birine. O alana gider. Aa nasıl bayılmadın lan sen? Harbiden baydım Groza'yla. Emre ona sık. Evet abi, evet abi, evet abi, evet abi. Tamam Emre arkaya görüş at. Emre arkaya görüş at. Emre arkaya görüş at. Helal Onur. Onur alana gir. Onur alana gir. O öldü mü?
Arkaya derken? Arkaya ne tarafa?
Arkamız arkamız.
Bu tarafa mı?
Evet arkamız arkamız kanka. Arkamız işte. Neresi oluyor arkamız?
Oğlum ben farklı yerdeyim. Sen farklı yerdeydin.
Kanka beni koruyun da ben şu bir alana bir yere gelip de bir can basmam lazım.
Gördük gördük.
Tamam tamam. Emre arkamda kal. Arkamda kal. Arkamda kal. Tamam o da bitti. Güzel. Burada bitti. Aşağıki Onur güzel. Onur yeri şu an güzel. Bunlar nerede? Bu evler dolu. Onur görüş atabiliyor musun evleri?
Kanka nerede evler atayım?
Önündeki hemen önündeki evleri.
Önü.
Biraz daha ortaya doğru ama tam evin içine değil.
Atamıyorum abi.
Tamam duyduk. Burayı keseceğim zaten.
Sis var burada. Oo buradaymış
Tamam tamam ben buradan hallederim orayı. Sıkıntı yok bana.
O arabadakiler ölmemiş mi?
Abi atalım bir görüş. Tamam gösterme gösterme.
Yok bende görüş.
Gösterme gösterme.
Onur görüş var mı?
Bayıldım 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 gel gel. Abi geliyorlar. Çıktı yola. Bayon Onur, Bayon Onur. Tamam gösterme. Emre gitme Emre nereye Emre nereye Emre. Geldi adam.
Geldi ya.
Onur yardım et buraya Onur. Emre gösterme sakın dışarı çıkma. Tamam Emre vur onu vur onu. Helal sana tut beni tut beni tut tut tut. Tamam.
Günaydın ben tut tut tut.
Tamam.
Adam tut geliyor.
Tamam tamam dur. Kanka ben dur şu an beni tutuyor dur.
Tutsun seni kaldırsın adam gelmek üzere. Adam gelmek.
Bomba attı. Onur sana bomba attı galiba.
Atsın bir şey olmaz. Dört attı.
Güzel. Onur'a koş.
Ben onlardan Allah'tan bir baygın verdiydim ha.
Vallahi kanka eline sağlık. Elinize sağlık. Çok güzeldi. Ben biraz fiş gibi bayıldım ama.
Bir kişi kaldı.
Abi dikkatli oynayalım.
Can basıyorum. Can basıyorum.
Dikkatli oynayalım. Son adam yılan. Ben de candayım.
Ben de candayım.
Hayda.
Tamam. Tamam tamam.
Amına
Tamam görüyorum onu, görmüyorum, tamam.
nasıl sattım? Nerede lan bu?
Hoppa! Güzel maç.
Kaç kill?
18 2500 hasar.
Oo güzel güzel.
Çiçek abi. Elinize kolunuza sağlık gençler. Güzel maçtı.
Eyvallah.
Nice. Güzel güzel güzel. Yas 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 grey. Evet arkadaşlar. 18 leşi 2500 hasarla çok güzel bir maç geride bıraktık. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca No Live'e canlı yayın yapmaya başlayacağız. Ekranda gördüğünüz adresten de oraya ulaşabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Canlı yayına gelebilirsiniz. Sohbet, muhabbet, oyun oynayabiliriz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.